Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung S6 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Cihazımıza format atmadan önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Cihazımıza format atmamız için cihazımızı ilk önce kapatıyoruz. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna, home tuşuna, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. S6 yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekiyoruz. Diğer tuşlara basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve robot işareti geldikten sonra ellerimizi serbest bırakabiliriz. Eğer komut yok derse açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna basın. Evet, komut yok dedi. No command. Açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltmeye basıyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Ve açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Yeniden ses kısma tuşu ile Yes'e geliyoruz ve açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerindeyken açma kapama tuşu ile okeyliyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung Galaxy S6 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.